Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Yardım Kartı desteği başlatmıştı. İhtiyaç sahibi vatandaşların barınma, beslenme, giyinme gibi temel ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla sosyal yardım kart hizmeti verilmekte. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Yardım Kartı, başvuru formu, market yardım kartı, bakiye sorgulama, limit ne kadar, kimlere veriliyor, nasıl teslim alınıyor, nerelerde geçerli, kullanıma ne zaman açılacak gibi tüm bilgileri araştırdık ve bu videomuzda sizlerle paylaşacağız. Öncelikle İ B B Sosyal Yardım Kartı başvurusu nasıl yapılır sorusuyla bahsedelim. Bu karttan bahsedeceğiz ama ilk olarak başvurudan bahsederek başlayalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yardım kartı başvurusu iki şekilde yapılıyor. Bu yöntemlerden birincisi telefonla başvuru. Sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört çift sıfır doksan üç numarasını arayarak İ B B Başkanlığı'na müracaatta bulunabiliyorsunuz. Dilerseniz Alo yüz elli üç Beyaz Masa hattını da arayarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Diğer ikinci yöntemimiz ise bireysel olarak başvuru yapmanız. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı Kadın Koordinasyon Merkezi'ne başvuru yapabiliyorsunuz. Diğer bir seçenek de muhtarlıklar, sivil toplum kuruluşlarına ve inceleme merkezlerine şahsi olarak kart talebinizi ifade ederek de başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Buraya küçük bir anekdot ekleyelim. Bu yardımlar market yardımı olarak yapılmaktadır. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İ B B'den kimlere sosyal kart yardımı veriliyor? Sosyal kart yardımı maddi yetersizlikler yaşayan kişilere veriliyor. Almaya uygun kişilerse işsiz olan Türk vatandaşları, sigortalı olarak çalışmasına ve geliri olmasına karşın kalabalık aile nüfusu sebebiyle maddi yetersizlik yaşayan kişiler, sağlık sorunu sebebiyle yardıma muhtaç olan ve çalışamayan kişiler, yardıma ihtiyacı olan asker aileleri, eşini kaybetmiş ve herhangi bir sosyal güvencesi olmayan kadınlara sosyal yardım kartı verilmekte. Kişinin İstanbul'da ikamet ettiğine dair ikametgah belgesi gerekiyor. Aynı zamanda başvuru yapan kişinin herhangi bir sosyal güvencesi olmadığına dair fakirlik belgesi de talep ediliyor.
Ayrıca kişinin maaş ödemesinin olmaması ve herhangi bir sosyal güvencesinin olmaması, eşi vefat etmiş kadınların eşin ölüm belgesini beyan etmesi, sağlık sorunları nedeniyle iş gücü kaybı olan ve çalışamayan vatandaşların durumunu beyan ettikleri bir sağlık raporu göstermesi, kişi eğer çalışıyorsa ve maaş alıyorsa aldıkları ödemelerin yetmediğine dair aile fert sayısını da ibraz etmesi gerekiyor. Şimdi dedik ya, fakirlik belgesi talep ediliyor. Bu fakirlik belgesini de muhtarlıklardan talep edebiliyorsunuz. Peki kimler yardım alamıyor? Sosyal kart yardımı almaya uygun olmayan kişilerde başvuru yapacak olan kişinin evinin veya arabasının olması, üzerine taşınır ya da taşınmaz herhangi bir mal varlığı olması, sigortası olması ve geliri olan kişiler sosyal yardım kartı başvurusu yapamıyorlar. Bu başvuruların sonuçlanması da altı ay sürmekte. Peki bu sosyal yardım kartı nerelerde geçerli? Bu da en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Kartınızı kullanabilmek için kesinlikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile mağazalar arasında anlaşma yapılmış olması gerekiyor. Bu durumdan dolayı bu kartları her mağazada kullanamıyorsunuz doğal olarak. Belediyenin anlaşmalı olduğu market ve mağazaları da sayacak olursak Çağrı Market, U C Z, Migros, Şok, Kim Market, Onur Market, CarrefourSA, Happy Center gibi bu yerlerde kartınız sayesinde limitli olarak post cihazı da varsa alışverişlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki diğer bir soruya gelelim. Sosyal yardım kartının bakiyesi ve limiti ne kadar? İ B B yardım kartı limiti ilk yükleme esnasında iki yüz liradır. Devam eden aylarda ise her ay elli, yüz, yüz yirmi beş ve yüz elli lira olarak yükleniyor. Kart limiti kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Düşük, orta, üst düzey limitler olarak üç kategoriye ayrılıyor. Limit belirlemek amacıyla belediye görevlileri bir araştırma yapıyor hakkınızda. Araştırma sonucunda da mağduriyet durumuna göre belirlenen üç kategoriden faydalanarak ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Evde bakmakla mükellef olduğunuz kişi varsa ve birden fazlaysa kişi başına düşen gelir durumu nasılsa kart limiti de bu durumlara göre değişiklik göstermekte. Başvurular sürekli olarak alınıyor ve ihtiyaç sahibi olan ailelere uygun olarak verilmektedir. Gelelim sosyal yardım kartı başvuru formuna. iki bin yirmi yılında belediye ve çeşitli kurumlar tarafından yapılan yardım kartı kampanyaları biliyorsunuz ki artık çoğu şehirde yapılmaya başlandı. Bunlardan biri de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal yardım kartı kampanyası.
Bu kampanyaya başvurmak için dilerseniz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne giderek Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne başvuru yapabilir ve detayları daha iyi öğrenebilirsiniz. Maddi anlamda yetersizlik yaşayan ailelerin muhtaçlık durumu tespiti yapıldıktan sonra vatandaşlar belirlenerek bu kart verilmektedir. Belediye görevlileri tarafından yapılan araştırmalar sonucunda ihtiyacınızın olduğu tespit edilirse kartınız adresinize ve tarafınıza teslim edilecektir. Bu kartın üç iş günü teslim süresi vardır. Teslim süresi kart başvurunuzun onayından sonra sizlere postayla veriliyor. Verilen adreste olmadığınız durumlarda ise kartınızı orada bulunan kişiye veya bir yakınınıza teslim edilebiliyor. Ayrıca E-Devlet'ten E-Belediye Bilgi Sistemi Sosyal Yardım Talebi ve Sorgulama ekranından da talebinizi sorgulayabilirsiniz. Nereden başvurulur diye soruyorsanız tekrar edelim. Büyükşehir Belediyesi'ne giderek şahsen başvuru yapabiliyorsunuz. Muhtarlığa giderek başvuru yapabiliyorsunuz. Ayrıca bunu ilk defa söylüyoruz. İşkur üzerinden bu kampanyaya başvuru yapabiliyorsunuz. Sosyal Yardımlaşma Derneklerinden de başvuru yapabilir ve bilgi alabilirsiniz. Peki kullanıma açıldı mı? Biliyorsunuz ki kart yardımları Aralık ayı itibariyle başvurusu alınarak denetim sürecinde kartlar kapatılmıştı. Denetimlerin tamamlanması iki buçuk aylık bir süreyi aldı. Bu sürede kartlar alışverişe kapalı durumdaydı. Yetkililer denetim sonrasında verdiğiniz cep telefon numaranızla tarafınıza bir mesaj iletmekte. Numaranızı değiştirdiğiniz durumdaysa bildirimleri ve mesajları doğal olarak alamayacaksınız. Ne yapmanız gerekiyor? Numaranızı değiştirdiyseniz ya da yanlış numara verdiyseniz hemen ilgili birime giderek numara güncellemesi yapmanız gerekiyor. on beş ila yirmi Mart tarihlerinde kartlar kullanıma açılmıştı. Kartlarınızı kullanmadığınız iki buçuk aylık süreç ücreti ise kartınıza yatırılıyor. Sizler de alışveriş yapmaya devam edebiliyorsunuz. Ayrıca kartınızın aktif olması ve alışveriş yapabilmek için yirmi dört saatlik süreyi doldurmanız gerekiyor. Bu sayede maddi durumu yetersiz olan vatandaşların ihtiyaçları giderilmiş olacaktır. Peki belediyeler sizden hangi belgeleri talep ediyor? Öncelikle başvuru sahibinin İstanbul ili sınırlarında ikamet ediyor olması gerektiğinden bahsetmiştik. Bu yüzden İstanbul'da yaşadığına dair ikametgah belgesi gerekiyor.
Başvuru sahibinin düzenli bir geliri olmadığını ve herhangi bir sosyal güvencesi olmadığına dair fakirlik belgesi. Bu belgeyi de muhtarlıktan alabiliyorsunuz. Eşi ölmüş olan kadınların eşinin ölüm belgesi, iş gücü kaybı olan ve çalışamayan kişilerden çalışamadıklarına dair beyan ettikleri doktordan alınacak sağlık raporu, başvuru sahibi herhangi bir yerde çalışıyorsa ve maaş alıyorsa aldığı maaşının geçinmeye yetmediğini ve evde yaşayan bireylerin sayısını da ibraz etmesi gerekiyor. Bu belgelerin tamamlanmasından sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ya da Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'ne bizzat müracaat edilmesi ve başvuruyu bireysel olarak yapmanız gerekiyor. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları için abone olmayı unutmayın.